Ama bu şarj istasyonunun hepsinin ayrı uygulaması, kartı, cartı, curtuyla nasıl başa çıkıyorsunuz sizden dinlemek isterim diye. Sevgili dostum, bunlarla başa çıkmıyoruz artık. Arabanın sürekli uğradığı istasyonlar bir süre sonra oluşuyor. Bir paterniniz oluşuyor. Mesela şimdi İstanbul'dan İzmir'e gidiyorum. Ben Susurluk'ta en yakıtta hem bir tost yerim hem de yakıtımı alırım. Arabanın N X teknolojisi otomatik şarjı var. Yol içerisindeki zeslerde e, on, kendi kendine e, on şeyisi var. Oto şarj özelliği var. Arabayı takıyorsunuz, şarj ediyor. Enyakıt'ta yüzde yüz, zeslerde de yüzde kırk elli performansla takar takmaz çalışma özelliği var. Trugo'larda artık hep zaten Trugo'da otomatik işaretli çalışıyorsunuz. Aklımda nerede Trugo'ların olduğunu da biliyorum. Yolda benim rotamda en yakın Trugo ve Zestler var. E-şarjın bende bir tane kartı var arabanın içerisinde. Ee, onun içerisinde ta fi tarihinde yüklenmiş bir beş bin T L vardı. Hala onu kullanıyorum. Galiba üç yüz